Kripto Takip kanalına hoş geldiniz.
Bu videomuz
Da önemli ortaklıkları sizlerle paylaştık. Pazartesi günü, kripto bordro şirketi Bittrex, Arjantinli UFC dövüşçüsü Guido Giannetti ile bir ortaklık anlaşması yaptığını duyurdu. Anlaşma şartlarına göre Giannetti, Vibrant kullanarak Bittrex aracılığıyla maaşının %100'ünü USDC stablecoin olarak alacak.
Vibrant,
Stellar Network ekibinin esas olarak Arjantinliler için ülkenin yaşadığı artan enflasyonla başa çıkmalarına yardımcı olmak için geliştirdiği bir cüzdan uygulamasıdır. Giannetti, maaşını stablecoin olarak alan ilk Arjantinli dövüş sanatları sporcusu oldu. Enflasyon Arjantin'i sert bir şekilde vurmaya devam ediyor. Bu nedenle ülkenin yerel para biriminin satın alma gücünde büyük bir düşüşe neden oluyor. Sonuç olarak, Giannetti gibi birçok Arjantinli, stablecoinler üzerinden kazançlarını garanti etmek için kriptolar benimsiyor. Ribbon Finance bugün, AEVO adında, yüksek performanslı bir opsiyon borsası başlattı. Ethereum üzerine inşa edilen ilk yineleme yalnızca ETH seçenekleri sunacak. Ancak Bitcoin'de dahil olmak üzere diğer kripto para birimleri önümüzdeki aylarda kullanıma sunulacak. Avalanche, Osmosis ve Polkadot gibi Web3 ekosistemlerini birbirine bağlayan PoS Blockchain Axelar, lider altyapı şirketi Mysten Labs ile ortaklık kuruyor. Axelar Mysten ortaklığı, güvenli genel mesaj geçişi sağlayarak ve geliştiricilere Sui'nin Ethereum uyumlu, Chain'den bağımsız multi-chain uygulamalarının gücünden tam olarak yararlanma yeteneği sunarak, bir sonrakini getirecek bir süper dApp olasılığını önemli ölçüde ilerletir. Duyuru, Axelar'ın bugün sahipleriyle paylaşılan ve temel ağ güvenliği sağlayan AXL yardımcı program tokeninin piyasaya sürülmesini takip ediyor. Yükselme potansiyeli taşıyan coinlerden, güzel karlar elde edebileceğiniz ön satışlardan ve diğer önemli kripto haberlerden anında haberdar olabilmek için diğer videolarımızla göz atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.